Bu namazda iltifat meselesi ben bazı arkadaşlarda görüyorum. Bazen namazın bereketine dokunacak şekilde arka saftakilerin durumu belki öndekine bile aksedebiliyor. Laubali duruşları. Oysa ki o ciddi duruşun, bir asker eğitimi gibi duruşun insan ruhunu akseden bir şeyi vardır. Yani ben bunu senin için yapıyorum deme. Yani şeytanı taşlama gibi insana taşa taş atma, insan mantığına, insanın akli maaşına abes gibi gelen meselelerde bile emrolunduğumuz için bu işi yapıyor, Allah'ın rızasına ulaşmak için yapıyoruz mülazasıyla bu işi yapınca Kabe'nin karşısında duruyor gibi ibadet neşvesi duyarsınız. O rükünlerin olduğu gibi böyle özenerek, rükûde öyle duracaksın ki böyle işte o benim bütün uzuvların yerini alacak. Nasıl demiş sahibi şeriat? Böyle. Öyle duracaksın. Acaba durdun mu? Evet, o durduğunun temrinini yapacaksın orada, zorlayacaksın. Ayağa kalkınca öyle bir elif gibi duracak. Orada namazı adeta sindireceksin, içeceksin onu. Bir diğer taraftan da buna namaza tadil erkan diyor. Diğer mezhepler farz diyor. Bizden de İmam Ebu Yusuf farz diyor bu meseleye. Diğer imamlarımıza zaten vacip diyor. Ve namazın zaten bu rükünlerinin böyle aceleden yapılması namaz adına hırsızlık deniyor. Namazda gözlerin sağa sola kayması meselesine de şeytanın ihtilası deniyor. Yani namaz sizin namazınızdan şeytanın çalması, ama ne ile çalıyor? Sizin gözlerinizle çalıyor. Kapanma, yani elden geldiğince dışa kapanma, görmeme. Hatta şahıslar önündeki şahıslara bakıyorsa onları tanımayacak kadar dalgınlığa girme. Bakma şöyle dursun, dalgınlığa girme. Bunlar o namazda ulaşılabilecek noktaya ulaşma adına çok önemli şeylerdir. Onun için bakın ameli kesir demişler yani. Çok iş deme manasına sayılan işlerle namazda meşgul olmama. Yani şunu yapmak bile bir meşguliyettir bu. E böyle olunca deliyorsunuz namazı yani. Böyle yapsanız deliyorsunuz namazı. Yani biraz orada kendini salma böyle. Atma kendini. Yıkılma böyle. Hatta secdeye gidenlerin halini Kur'an-ı Kerim anlatırken Kur'an'ı duyunca çeneleri üzerine yere kapanırlar diyor. Devriliyor gibi olma yani orada. Kalkarken de o şeyle kalkma. Tabii iç duygu biraz. Rükünleri harfiyen, ihtimamla yerine getirme cehdi ve gayreti bu iki mülazanın kesiştiği noktada esas namazı eda etme.
Evet, o ihtilası şeytan var yani, aynen tabir Efendimiz'e ait. Şeytanın namazdan, insanın namazdan bir şeyler çalması ama sizin bakışlarınıza, sizin davranışlarınızla şeytan çalıyor. Ve namazınızın içinde hep böyle şeytan varsa Rahman yoktur. Tabi bu biraz cehde bağlı, gayrete bağlı, özenmeye bağlı. Namaz çok önemli. Her yerde namaz deyin yani. Ve imanın çok önemli bir direğidir, orta direğidir. Kainatı eleyerek, tarayarak elde ettiğiniz nazari iman, namazla beslenirse şayet, çünkü ubudiyetin piridir namaz. Sefine-i dinin dümenidir namaz. Bu işin kaptanı da sizsiniz. Namazsız, niyazsız Müslüman olmaz. Namaz çok önemlidir. Her şeyin önündedir. Arkadaşlar birbirlerine örnek olurlarsa kolay da olur. Çoğunuz vardır. Yani bazen bir insan dalmış orada secdede. Bakarsınız Erzurumlar uğunma diyorlar yani. Kendine gelemeyecek şekilde kendini ağlamaya salmış. O size öyle tesir eder ki bir ruh olur, bir büyü olur, bir sihir ruhunuzu sarar ve sizi öyle bir namaz atmosferine çeker. Yani karşılıklı tebaki, tedaru, tehaşu diyelim. Birinin haşyetinden müteessir olma, saygısından müteessir olma çok önemli. Ve zannediyorum cemaatin teşriğinin hikmetlerinden bir tanesi de budur. Berkâ'u ma'ar-râkîn. Evet. Çok olur böyle yanınızda bakarsınız bir şeyden hemen müteessir oldu ve elektrikle size bağlı gibi onun duygusu hemen size sirayet eder. Ve siz de ondan itibaren, o andan itibaren hemen başlar namazınızı yeniden duyarsınız. Zelzele olmadı değil mi? Evet. Vallahi Allah'ın elinde. İyi namaz kılmak, iyi inanmak, ona iyi yönelmek, onu iyi duymak.
Ve onu bulmak. Hazır, nazır. Fakat yetmiş bin perdenin berisindeyiz biz. Perdeler ona dair değil, bizimle alakalı. Onu bulmak bir kere daha. Her gün birkaç defa. Kendi içinizde mayaladığınız duygularda onu bulmak. Çeşniyi kendi duygularınızın derinliği verecek. O tadı, o neşveyi, o şiveyi. Ne kadarsanız o kadar. İyi bir kul olmak, iyi bir musalli olmak. Şimdilerde bazı arkadaşları görüyorum ben. Allah bütün arkadaşlara lütfetsin ve hepimize namaz kılmayı müyesser kılsın.